Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Server kurulumunu anlatacağım. İlk olarak www.minecraft.net'e giriyoruz. Buradan Download kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Minecraft Server Exe diyor. Onu indiriyoruz arkadaşlar. Buraya bir dosya açalım. Bir dosya açtık evet arkadaşlar. Onun için atalım. Şimdi bilgisayarınızda Hamachi olması lazım. Şu anlık Hamachi durumu benim açık arkadaşlar, gördüğünüz göre. Bu benim. Gelmek istiyorsanız çikolata şifresi 1. Bakın arkadaşlar. Bir tane yabancı girmiş. Sonra bu Minecraft Server'a tıklıyoruz arkadaşlar. Çalıştır diyoruz. Arkadaşlar bu yüklenecek. Burada dosyalar geldi. Şimdi server buna girelim arkadaşlar. Ay, buna girelim. Açıyoruz arkadaşlar. Burada dünyanızı bir dosya için atın, buraya isim yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu şimdi yine aynı yapmam için başkası çıkıyorsa, yani yeni texture pack'ten yapın arkadaşlar. Texture pack'ten yapın arkadaşlar. Tekrarlandı. Yani buralar önemli değil. Online mode false olacak. Evet arkadaşlar, buraya en önemlisi bu server IP. Server IP'niz Hamachi'deki IP adresiniz olacaktır arkadaşlar. Buraya da forums yazıp kaydet çıkıyoruz arkadaşlar. Bunu stop diyelim. Şimdi kapanacak. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar açıyoruz. Yüklenmesini bekliyoruz. Yüklendi. Şimdi arkadaşlar, benim arkadaşım giremiyor derseniz, yani sadece ben girebiliyorum başkaları giremiyor derseniz sistem ve güvenliğe tıklıyoruz. Buradan Windows güvenlik duvarına tıklıyoruz. Buradaki bütün hepsini devre dışı bırakmamız lazım. Nasıl devre dışı bırakmamız lazım derken burada Windows güvenlik duvarını etkinleştir veya devre dışı bırak var. Ben bir etkinleştireyim arkadaşlar. Şimdi de devre dışı bırakayım arkadaşlar.
Devre dışı bırakıldı. Şimdi arkadaşlarınız girebilir. Minecraft'a girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bende oldu. İşte bu benimki arkadaşlar, bizimki. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Arkadaşımızı davet edelim. Egemen arkadaşıma sohbetten server'a girer misin diye soralım. Arkadaşlar serverımız gördüğünüz gibi bu. Biz buralar nereye geldik? Şimdi arkadaşlar bekliyoruz biraz. Evet. İnşallah gelirsin. Biraz hızlı oluyor. Biliyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağacımı ektim. Evet arkadaşlar biz crafting girdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşımız girdi. Evet, bir dakika. Aa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak vurabiliyoruz birbirimize. Hadi gel savaş. Olmadı, neden anlamadım. Evet arkadaşlar, şimdi ben başka bir arkadaşımın yanına TP'lenmek istiyorsam TP yazıyoruz. Burada arkadaşımızın ismini seçiyoruz. Sonra kime yanına TP'leneceğine göre bakın.
Şey başlamadım.
Ha, başkan olmadığımız için olmuyor arkadaşlar. Kendinizi nasıl başkan yapacaksınız? Göstereyim bunu da. Buradan Ops bölümünden arkadaşımız ya da kendimizin ismini yazıyoruz. Bir dakika. Hızlı olur musun lütfen?
Kaydediyoruz. Burada şimdi her şeyi anlatayım. Burada banlayacağımız kişinin ismini yazıyoruz arkadaşlar. Burada banlayacağımız kişinin IP'sini alıyoruz. Biz bazı kişileri banlamışız. Şimdi bir dakika. Bunu kapatıyoruz Minecraft server'ı. Düzeltelim arkadaşlar. Sonra buradan Minecraft server'ımıza tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. Biraz bekleteceğiz arkadaşlar. Şu an yeni yaptığımız için. Evet, oldu arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Şimdi arkadaşlar normalde game mode 1 yapamayız yöneticisiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yönetici oldum. Şimdi yanıma arkadaşımı TP'leyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arkadaşım yanıma TP'lendi. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft server kurulumunu anlattım. Öbürkü videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.